Cennet bahçesi. Cennet bahçesi Peygamber Efendimiz'in mescidinin orijinal halinde. Şunlar hurma dallarının boylarını gösteriyor. Şuradaki direkler Peygamber Efendimiz'in heyetleri kabul ettiği, sağdaki nöbetçiler, bekçiler e, sütunu, soldaki heyetler sütunu, heyetleri kabul ettiği sütun. En baştaki de serir sütunu, yani Peygamber Efendimiz'in itikafa girdiği, döşek serdiği sütun. Buradan da Peygamber Efendimiz'in mihrabının olduğu yeri görebiliyoruz.